Ne oldu lan? Ne oldu?
Arkadaşlar vizör yüzünden görmedim. Ya son saniye fark ettim diyebilirim. Arkadaş tekerden indiği için tekerden indirdim ama orada çıkıntı olduğunu bilmiyordum. Meğer çıkıntı olduğu için indirmiş. Of, aklım çıktı valla. Gerçekten çıktı yani. O ufak manevrayı yapmasam ki muhtemelen kayıttan izleyince göreceğim. Bazen de yaşanılanla izlenen aynı olmuyor. Belki abartmışımdır. Ama santimlerle kurtardım sanırım.
E beşte de yapmadık demeyiz. Dur arabalar geçti.
Ne oldu lan? Ne oldu? Lan bir şey mi kaçırdı lan? Kanka yok, motorun içinden geldi.
Ne olmuş?
Anlamadım ki.
Düşüyorduk amına koyayım ya.
Lan bir özür dile bari ya.
Abla haksızsın demiyorum. Yanlış anlama.
Görmedim oğlum, vallahi görmedim.
Yok sıkıntı yok, yanlış anlama. Ben bir şey demiyorum.
Kimseye çarpmadım ya.
En azından bir dursaydın dedim sadece. Başka bir şey yok. Tamam. Hayırlı iftarlar abla. Tamam. Sıkıntı yok abla. Hayırlı iftarlar. Yok estağfurullah, sıkıntı yok abla. Tamam.
İyi bir şey yok. Tam motor çok sıcak, azıcık bekle. Sen ya boş ver, ne uğraşıyorsun ya tam. İyi motor.
Nasıl geçtiler öyle zırt diye? Hiç yavaşlama yok, bir şey yok. Oğlum bir yavaşlar, araba mı geliyor, birisi mi geçiyor, bir şey mi oluyor? Ne rahatlık ya. Dolmuşçu bile durdu vallahi kırmızıda. Ayıp bir şey ya. Yanacak şimdi, yanacak. Yanacak. Bak dolmuşçu bile durdu dedim. O da dayanamadı daha fazla durmaya.
Bende yok da. Lastiğe mi geldi? Bende bir şey yok.
Abi şuradan bir dönebilir miyim ya? İçeriden.
İçeriden?
Ha, bir dön, dön, dönüp gelebilir miyim yukarıya doğru?
Yani dönebilirsiniz de şuradan dönün.
Tamam, eyvallah. <laughs> Çok alçak. Nereye gidiyor lan burası? Çok da bir şey yokmuş. Abi görüşürüz, eyvallah, sağ ol.
Motoru kapatayım mı yoldayken? <laughs> Neyse virajdan çıksın bir de. Düzlükteyken yaparım. <laughs> Al sana bombe. <laughs> İstop etti. <laughs> Hadi. Devam, çalıştırdım çalıştırdım. Bak şimdi bir daha istop edeceğim.
Ne la? Ben yapıp durma şimdi.
<laughs> Süremezsin oğlum, yasak. Hayır hayır, vermem vermem. Tamam tamam. Çalıştırdım, hadi devam. Devam devam. <laughs> Ben bu işi çok sevdim ya. Otobanda yapacağım bunu. <laughs>
Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Hadi hayır hayır ya, yapma ya. Ama kaşınmadı mı arkadaşlar şimdi? Kaşınmadı mı? Söyleyin bana. <laughs> Ne oldu? Sen benim motorumu kapatırsın. <laughs> Tamam tamam, çalıştırdım, devam et. Çalıştırdım çalıştırdım. Hayır vermeyeceğim. <laughs> Oğlum çok eğleniyorum ya.